Aklım Ege'de kaldı diyorsun ama gidiyorsun.
Ege.
<laughs> Tamam tamam. Haftaya görüşürüz. Yakıştı mı sana be? Senin gibi ultra seven bir adama aşkının peşinden gitmek yakışır. Aradaki kilometreleri aşmak, ilişkinin ritmini korumak yakışır.
Abi sana Ultra Force yakışır. Ultra koruma, ultra performans, ultra tasarruf. Üçü bir arada. Şimdi arabanda.
Peşinden git diyorsun yani.
Durma diyorum.
Opet Ultra Force özel formülüyle ilk depodan itibaren yakıt enjektörlerini temizler ve motoru korur. Performansı arttırır, tasarruf sağlar.
Seviyorum.
Ege.
Neredesin aşkım?
Ben ne yaptım biliyor musun? Gitmedim. Gidemedim.
Ne?
Sensiz gitmek içime sinmedi.
Biraz oyalan, ben hemen geliyorum.
Yeni Ultra Force'la koruma, performans, tasarruf. Üçü bir arabada.
Ali ne yapıyorsun burada?
Yatırımımı takip ediyorum.
Ne?
Bıktım yatırım takip etmekten ya. Hepsi ayrı yerde. Takibi kolay bir yatırım buldum kendime Abidin.
Abidin mi?
Ee, Abidin.
Abidin. Ali sen yatırımlarını takip etmek istiyorsun. Evet. İhtiyacın olan tek şey Garanti B B V A.
Nasıl?
Hisse senedinden fona, BES'ten altına yatırımlarının durumlarını, canlı piyasa verilerini tek ekrandan takip edebilir. Yatırımcı profiline özel tavsiyeler alabilirsin.
Yatırım takibini tek yerden yapabiliyor muyuz sıcak sıcak? Bunu söylesene bana işte, bunu bana söyle. Abidin ben gidiyorum. Donduk be kardeşim. Açtım ben.
MediaMarkt takımı unutulmaz bir yıl için hazır. Siz sevdiklerinizi mutlu etmeye bakın, gerisini bu uzman takıma bırakın. Yeni yıl MediaMarkt'la kutlanır.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Var mı nasıl gibisin?
Flormar'dan yeni Careful Volume Maskara. on iki kata varan hacim. Besleyici aktiflerle zenginleştirilmiş formülüyle yüzde on sekiz daha gür kirpik görünümü. Mutluluk senin rengin.
Sürekli taramaktan saçlarım yıprandı ya.
Sorma. Benim de saç kurutma makinesinden.
Boyayı da unutmayalım. Arkadaşlar dert etmeyin. Çözümü hepimiz iyi biliyoruz bence.
Doğru. Pantene Molecular Bond Repair serisiyle saçlarımız yenileniyor.
Yıllarca süren araştırmalar sonucunda provitaminin en konsantre hali işte bu maskede. Üstelik her şişede beş bin adet Pro V besleyici inciyle.
Proveleri gözle görmek de varmış. <laughs> Vay be.
İşte bu sayede saç bağları moleküler düzeyde yeniden yapılandırılıyor. Saçlar yüzde yüze kadar yenileniyor.
E hadi o zaman.
İşte şimdi Pantene Altın Kelebek'te ışıldamanın zamanı.
Hiç düşünmeden zahmetsizce ütü yapabilmenizi hayal ettik. Akıllı ütüleme moduyla ideal sıcaklık ve buhar ayarı yaparak kusursuz performans sunan Arçelik Arya Expert'i geliştirdik. Arçelik'ten Future Smart serisi, teknolojinin ev hali.
Akaryakıtın lideri Petrol Ofisi, dünya markası B P'nin Türkiye'deki istasyonlarını devralıyor. Şehirlerin tam kalbinde yüzlerce yeni istasyonuyla Petrol Ofisi bugünden yarına hazır.
Fıstık mısın gofrik? Boz boz.
Ece sen devam etsene ya.
Boz boz.
Gofret reklamı ya, o yüzden heyecanlanıyor.
Gofrik. Böyle bağırmam lazım. Gofrik diye bağırmam lazım sonunda. Hadi. Gofrik. Aklımı çeldin gofrik. Yeni yıla üç, iki, bir, sıfır faizli yetmiş beş bin liraya varan nakit fırsatlarıyla girmek için hemen hangi kredi uygulamasını indirin, sadece hangi kredide bulabileceğiniz fırsatlarla yeni yıla avantajlarla girin.